Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Bu arada Ayaz kanalına da hoş geldiniz. Hemen Minecraft'ımıza geçelim. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Az önce Minecraft'a girdiğimde kapanmıştı, açılmamıştı. Şimdi açıldı. Çözdüm o sorunu. Hemen şöyle açalım.
Evet. Doğalgaz geldi.
Arkadaşlar şimdi bekleyeceğiz oyunun açılmasını.
Su kapağı geldi. Ama soğuk
Kapamasın.
Ezan okuyorsun, namazını
Açıldı.
Bir de gerek çok kaldı.
Televizyonu kapat.
Geldik arkadaşlar. Şimdi oyunumuza girelim. Hemen 2 dakikada. 2 dakikada giriyor zaten. Şöyle. Evet harika. Lan. Shift niye kendi... Lan. Lan yürümüyor. Arkadaşlar tuşa basıyorum yürümüyor. Otomatik ben basıyorum. Girmiyor arkadaşlar. Hareket edemiyor. Neyse. Uçabiliyor muyum? Dur bir saniye basayım. Aa, Space'e de basamıyorum. Space'te de sorun var da. Etrafa bakabiliyorum en azından. Şunu da kırayım. Tamam, etraftaki blokları bir kırayım. Kırmaya çalışayım. Tamam. Envanter şeyi çalışıyor. Şu ortadaki şey. Tam kırabiliyor. Koyabiliyor da yürüyemiyoruz işte.
Ne oluyor lan? Hareket de edemiyorum. Hareket etmiyor. Arkadaşlar hareket etmiyor. Ne oldu lan buna? Alt F4'e bassam. Oyun kapatmıyor, dondu. Dondu oyun. Oyun donmamıştır. Yapraklar düşüyor. Donmamış. Kendine gelir misin? Kendine gelir misin? Kendine gelir misin? Bu da ne oluyor? Ne oluyor buna?
Uçaktan bir şey çıktı mı Zümra?
Arkadaşlar bir kere daha vurayım. Çalışacak mı?
O düşen uçaktan bir şey çıktı mı?
Tam çalıştı şu an. Ben çalıştı.
Düşen uçak var ya.
Şimdi çalıştı arkadaşlar.
Hiç haber dinlemedin mi?
Tamamdır. Çalıştı. Evet. Tamamdır. Şimdi ne yapacaktık biz? Gelin şurada tekneyle bir şeyler falan yapalım. Yazık ya böyle teknede. Ora. Allah Allah. Nasıl çarp? Ne oluyor lan? Ha, ne oluyor? Oğlum yürürken niye böyle yürüyemiyorum. Arkadaşlar yürüyemiyorum. At. İndim tekneden. Tekneyi kırsam. Tamam. Tamam. Sorun devam ediyor herhalde. Ha, bilgisayardan mı oyundan mı anlamadım. Ha, doğru, az önce oyuna giremiyordum. Belki oyunda bir şeyler oldu ben.
Evet arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an'a inşallah niyet ettik.
Lan!
Bütün namaz.
Az önce nasıl düştüm anlamadım.
Sünnet niyet Allah rızası için. Allahu Ekber.
Şöyle. Bak hatalar devam ediyor bak. Suya değdiğim anda kalktım az önce. Ne oluyor bu bilgisayara?
Sıratı.
Kur'an-ı Kerim ve her şeyden yakında. Allahu Ekber.
Hayır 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 hayır.
Allah
Lan. Oğlum. Gidemiyorum. Yürüyemiyorum, gidemiyorum. Hiçbir şey yapamıyorum şu anda.
Elhamdülillah.
Oğlum oyunuma ne oluyor benim?
Arrahmanirrahim.
Hem buz var hem tekne var. Tekneye gitmeye çalıştığımda gidemiyorum. Kaç şuradan.
Allahu
Oyun bozulmaya başladı arkadaşlar.
Allahu Ekber.
Bilgisayardan zannetmiyorum. Bilgisayardansa nane yedik şu anda.
Allah
Bak. Düşmedi gel indi. Arkadaşlar bu arada <coughs> videomuza <coughs> like atmayı, <coughs> kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tamamdır. Oğlum niye bu kendi kendine iniyor? Ne güzel ben kayarken. Lan. Lan. Arkadaşlar tam suya yaklaştığımda bakın böyle oluyor suya yaklaştığımda. Oyuna ne oluyor? Ne oluyor oğlum oyuna? Lan. Oğlum bu oyun benim bilgisayarımı bozdu mu? Yoksa... Lan. Hayır. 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 Bilgisayarım bozuldu. Yürüyemiyorum şu anda. Oyun gitti. Oyun gitti. Oyun gitti arkadaşlar. Oyuna bir şeyler oluyor. Çeneye binilmiyor. Arkadaşlar.
Arkadaşlar az önce mikrofon kendi kendiliğine kapandı. Ben kapatmadım. Az önce arkadaş dedim kapandı. Neden bilmiyorum.
Sen gel.
Ne oldu senin?
Hı?
Lan virüs mü bulaşıyor bu bilgisayar?
Gel.
Adile Velat'ın da mesaj atmış anneanne diye, ben de düz yol istiyorum. Daha okuldan yeni çıktı diye.
Arkadaşlar şimdi. Allah.
Kapıyı boşa açtın sen.
E ne oldu şimdi?
Yukarı yok.
Tek.
Ayaz şu kapıyı, salonun kapısını ört. Ayaz.
Baba oyunuma bir şey oldu zaten baba.
Oğlum yanlışlıkla ona söylemiş ha.
Anne.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Az önce mikrofon gitti, açılmadı. Geri açmaya çalıştım, yine açılmadı. Son bir kere daha denedim, bu sefer açıldı. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? SG. Ne oluyor? Ekranıma ne oluyor arkadaşlar? Bilmiyorum sizde görünüyor mu ama. Ekranım iki tane oldu az önce. Evet, şuradan bu çektiğim ekran göründü. OBS göründü. Burada da Minecraft göründü. Sonra tekrar Minecraft açıldı böyle. Bilmiyorum size göründü mü?
Allahümme salli
Ne oluyor lan?
Eşhedü en la
Bak gene koşamıyor. Koşamıyor. Git git. Koşamıyorum, bir bırak.
ilahe
Bilgisayarım bozuldu zaten.
illallah. Subhaneke ve bihamdike.
Abiler geldi ya dursadım gitti.
Sen bilirsin.
Bilgisayarım bozuldu zaten, bir bırak.
Tamam,
Abi burada kaldı.
Evet.
Gelirim ben gelemem.
Bırak artık. Bırak.
Gel
Al. Al gene gitti. Gene gitti. Al, Space'le çalışmıyor bu sefer. Yeter be.
Al bu sefer de klavye çalışmıyor. Klavye de çalışmıyor. Klavye de çalışmıyor bu sefer. Ha, mouse yani. Arka
Girmiyor. Niye de dışarıda?
Nasıl girmiyor?
Lan bir.
Girmiyor.
Ben yanındayken giriyor dersine.
Lan bir git.
Nereye?
Lan bir git.
Bugün 7
Evet arkadaşlar. Beni kontrol etmeye çalışıyor.
Nerede?
Lan bir git. Virüs müsün? Virüs müsün nesin? Lan bir.
Bir dakika fazla.
Lan ne oluyor? Ne yapıyorsun bilgisayar?
18.
Lan bilgisayara ne yapıyorsun? Arkadaşlar.